Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teen Titans Savaş oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşlar, sıra sıra gideceğiz. İlk Starfire'dan başlayarak sona kadar gidelim arkadaşlar. Oyun biraz kısabilir. Kısabilir demişim ya. Kasabilir arkadaşlar. Oraya kadar uçabilir miyim ki ben ya? Oraya. Bir Astral Fly'ı deneyeyim. Astral Fly ile uçarsam iyi olur yani. Çünkü Starfire iyi bir şey. İyi uçuyor yani. Starfire'ın uçtuğunu herkes biliyor. Ve geldik. Uçabildik. Lan lan lan. Sen kimsin oğlum? Hayırdır hayırdır hayırdır. Lan öldüm. Öldüm lan. Hemen adam geldi, beni kesti gitti. Sıra sıra ilerleyecektik arkadaşlar. Sırada Cyborg var. Cyborg'dan devam edelim. Böyle ilerliyoruz ve şöyle hemen hasarımızı verdik. Sonic patlaması. Arkadaşlar, Cyborg o kadar da güçlü değil ya. Efsanevi hasar veriyor ama arkadaşlar. O kadar güçlü değil ama efsanevi hasar veriyor. Oğlum yavaş yavaş. Kör ettiniz beni. Arkadaşlar, Cyborg'da da bu kadar kazandık yani. Jetonlarımızı ilerletiyoruz bu arada arkadaşlar. Jetonlarla yeni karakterler alabiliyoruz. Sırada Robin var. Hemen Bird Rank, Bird Rank. Kazıcı, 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 kazıcı. Hemen şöyle duman bombası atalım. Kazıcı, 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 kazıcı. Duman bombası. Arkadaşlar, neden Shift Lock modunda oynuyorum? Çünkü arkadaşlar daha iyi gözüksün diye. Oğlum yeter lan, gel bir sopayla dalayım. Gel bir zoppeyle dalayım. Zoppe. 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 Arkadaşlar, bu şarkı biraz garip oldu ama neyse. Hoppa. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Oğlum, bu adamla savaşamayacağız, o yüzden ben direkt aşağı atlıyorum. <coughs> Ay.
O adamla savaşamayacağız arkadaşlar. Ben o yüzden direkt aşağı atladım. Sırada Raven var arkadaşlar. Raven'ı biliyorsunuz. Evet. Lan ben burada takıldım. Oraya kadar ışınlandım arkadaşlar. Şimdi şöyle aktif edelim ve saldır. Lan lan lan. Lan olmadı ya. Raven da hemen öldük arkadaşlar. Şu anlık yeni rekorumuz arkadaşlar Cyborg. Sırada Beast Boy var arkadaşlar. Beast Boy. Şimdi hemen şöyle saldıralım. Sen de gel. Kaplan formu. Hemen arkadaşlar uçarak şu binaya çıkmayı deneyeceğim, ne olmayacak? Hoppa. Git bakalım. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa Gangnam Style. Neyse arkadaşlar. Hasarımızı verdik. Şimdi goril formu dedik ve goril formumuz aktifleşti. Şöyle atalım. Kuş formu dedik ve kaçtık. Robin'i rahatsız edelim arkadaşlar. Çünkü Beast Boy ve Cyborg da her zaman Robin'i rahatsız etmeyi çok seviyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bunu aldım, evet. Beast Boy Robin'i aldı. Şimdi şöyle git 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 ve şuradaki arkadaşlar binanın tepesine çıkarım diyecektim de olmaz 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 olamaz olamaz. Git lan git lan git lan git lan git lan. Oho, Titan çağırıyor, Titan çağırıyor, Titan çağırıyor. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Hayır hayır hayır, dev geliyor, dev geliyor, dev geliyor. Lan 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 lan, al sen de. Lan öldürme. <coughs> Öldüreni ben de öldürürüm. He. Söyleyeyim. Öldürdün. Öldürme. Öldür de. Öldür de. Öldür bakayım. Öldür bakayım. Öldür bakayım. Git lan. Git lan şerefsiz. Şerefsiz git. Şerefsizler gidin lan. Aa, dev geliyor. Ben sizi de böyle baş başa bırakayım. Hoppa. Lan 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 kuş. Öldüm. Nerede arkadaşlar şu anlık rekorumuz? Arkadaşlar yeni rekorumuz Beast Boy. Bakalım sıralamada kaçıncıyız biz? Olamaz arkadaşlar ya. Ailemize 9. diyorlar ya arkadaşlar. Bunlara bir ceza vermeliyiz değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım arkadaşlar. Blackfire'dan devam ediyoruz. Evet şöyle bıt dank dınk dank. Lan. Bakın arkadaşlar hala böyle atabiliyorum. Neyse. Hemen sıradaki. Tabii ki de arkadaşlar Vizyon. Benim en sevdiğimden biri Vizyon. Hive'ı tamamladım bu arada ben arkadaşlar. Teen Titans seven abone olmayı unutmasın. Hive'ı tamamladık. Hemen şöyle göz bulmaya geçelim. Bu arada ben arkadaşlar bazı karakterlerle çok oynadım. Yani karakterleri biliyorum o yüzden. Şuraya hemen bir tane kara delik attım mı tamam. Lan sen de mi yakalandın oğlum? Oğlum git. Bak şimdi seni bir uzağa fırlattım. Arkadaşlar Vizyon'dan bir kere daha olacağım. Çünkü Vizyon arkadaşlar efsanevi. Benim efsanevi dörtlüm arkadaşlar. Vizyon, Slayer, Fury, Locust arkadaşlar. Vizyon'a bir kere daha oluyorum. Kim attı lan bu kadar Burdurang'ı? Hemen şuraya bir tane kara delik yollasak bitti. Tamam, şuradakine hemen bir tane yollayalım. Tamam. Öldürdük arkadaşlar. Bir tane kolumuz oldu bile. Ben bak. Abicim ben yanına gelirsem fena yaparım bak. Çok kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun bak. Kendin kaşınıyorsun. Bak fena kaşıyacağım bak. Sen kendin kaşınıyorsun bak. Ben seni fena kaşıyacağım ama. Git lan. Şerefsiz.
Oğlum ne oluyor? Slayer'ın bölgesine geldik arkadaşlar. En sevdiğim birinci bölgesine geldik. Arkadaşlar ben bugüne yetiştiremeyeceğim onu. Ne oluyor lan? Kaç tane birisi kaç tane ne attı lan? Oğlum 50 tane birdrang atıyor lan adam. Şimdi şöyle atalım. Oğlum nereye gittin? Göz patlamasını aktifleştirmem lazım. Geliyorum lan, geliyorum lan, geliyorum lan, geliyorum lan, geliyorum lan. Lan. Şerefsiz, şerefsiz ne yaptı lan? Evet ya, şerefsiz ne yaptı? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu videonun sonuna geldim. Çünkü arkadaşlar neredeyse 10 dakika oldu. Yani 10 dakika, 10 dakikadan birkaç saniye fazla oldu yani arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın serinin devamını getireceğim. Görüşürüz. Bay bay.